Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar ben size köylüleri birisi burada. Bakın bu da bir. Burası diyor Servet iki. Saf gibi böyle kaçtılar. Nasıl kaçtılar bilmiyorum. Diğeri de şurada, şurada da var. Arkadaşlar bakın. Heh, bu işsiz köylü. İşsiz köylü arkadaşlar bir tane daha kapatmıştım herhalde. Şimdi arkadaşlar nereye yapacağımızı belirleyelim. Hmm. Burada da bir tane köylü düşmüş de bu bizimki. Çok uzağa yapmak istemiyorum. Bizim evimiz şurada. Hmm, başta bir kürek. Kürekle şöyle. Arkadaşlar çok büyük yapmayacağım. Ee, şu an arkadaşlar zemini kıracağım. dokuza dokuzluk olur bence. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. on olmuş. Şurada. Aha, niye? Yes. Tamam. Şuraya da koyacağız. Şuraya da. Şöyle koyalım, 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 koyalım. Tahtalara koyacağız. Tahta az, azalıyor ya. Çok azalıyor arkadaşlar tahta. Böyle daha hızlı yapıyorum arkadaşlar ya. Hmm, tamam. Şimdi bu akasya kütüğünü bu şey, şeye çevirelim. Akasya şeyi. Burası. Ah.
Aa, böyle arkadaşlar kaç blok çıkacağız? üç. üç. iki, üç. Arkadaşlar üç blok çıkıyoruz. Çıkın. Böyle çıkıyoruz. Siz de kendime yanınıza yapın da ben şu an bu şöyle çalışma masasından şöyle alıyorsunuz basamağı. Arkadaşlar şimdi ben buraya altı tane köylü getireceğim. Acaba orası köylü çiftleştirme yeri mi olsun? Arkadaşlar buraya köylü çiftleştirme yeri yapacağım. Köylüler burada kalacak arkadaşlar. Ama işte şöyle çatı şekilde daha az blok gitsin diye. Bakın şu şekilde. İki, iki tane geldi. Çünkü iki tane koy. Şöyle hızlı hızlı yapmaya gerek yok arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ha, niye düştüm yine? Şöyle şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Ş- şöyle şöyle yapmak daha kolay arkadaşlar. Ben ben böyle daha kolay yapıyorum. Aslında siz nasıl yapmak isterseniz yapın. Şöyle ekliyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle şey yapıyorum. Burayı şey yaptım. Çok karanlık burası. Bir creeper canlanıyormuş ya. Buranın içinden geçer. Böyle bir, iki, üç. Burayı da kapatacağım. Çünkü arkadaşlar gördünüz ya şuradaki ev. İşte tuzak kapısı şey açıkken geçebiliyor şeyler. İşte o, o yüzden bebek köylerin geçmemesi için Şöyle bakın. Şöyle biz giriyoruz. Köylüler çıkamıyor böyle. Zombiler girer deseniz tuzak kapısı var işte bu. Ama biz açacağız şurayı. Nihayet kırıldın, kurtuldun. Şu dengede getirebilir miyim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar başta şu çıkar mısınız önümden? Bir çıkın. Bir çıkın da. Bir çıkın, bir çıkın. İşte bu ne biçim bir bak. Bu ne biçim bir bak arkadaşlar. Dur be, dur yerinde, dur yerinde. Dur yerinde. Durar mısın köylü bey? Sen ne köylüsün? Taktik geliştirdim. Hayır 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 ya, yanlışlıkla. on bir. Ne? Arkadaşlar tamamen yanlışlıkla. Arkadaşım artık sen de gir şuraya ya. Ben götürüp geliyorum. Şu köylüyü götürüp geliyorum. Şuradan geleceksin. Şöyle geleceksin sonra bunda zor bir şey yok. Kardeşim. Çıldırtma adam sende. Mükemmel. Gel. Gel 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 gel. Hay dur dur dur. Tamam tamam tamam.
Gel. Düştüm. Durumlara bak ya. İnsan da yaptığı şeyden utanır ya. <laughs> Ben utanıyorum da. Ya. Hadi gel gel gel. Gel gel gel. Çık çık çık. Yippo. Hayır hayır. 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 Hayır arkadaşlar. Şöyle geçemez bu tekne. Buradan. Bu buraya nasıl takılırsın? Ben bir şey demiyorum ya. Şöyle gel. Dur düşme sakın. Çıldırırım düşersin. Hadi hadi. Hadi gel. <laughs> Geldim arkadaşlar. Hadi gel gel. Sen şeyin. Sen, senin yerin. Yes. Arkadaşlar yaptım bunun yerine. Kırılmaz iki tamam. Oha akşam olmuş ya. Allah yarabbim. Başta şurada şuradakileri şey yapacağım ya. İşime dert açtım. Hayır kaçıyor bu da ya. Bu da kaçıyor bu da.
Hadi gel. Gel. Gel buraya. Gelecek misin artık? Gel dedim. Al, al şeyine kadar getirdim ya. Heh, adam ol. Of ya, sinirlerim bozuldu. Ee, gel bakayım, seni de aynı yönden götüreceğim. Gel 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 gel. Sakın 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 lütfen. La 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 la. Artık gelsene la. La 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 la. Sen nasıl geldin bu kadar bir mucize olmalı. Geleceğinden hiç geleceğini hiç tahmin etmiyorum. Olmadı bu sefer. Ben size getireceğim. Ne? Beş taneydi ya. Bu çok büyük bir adam. He, geri kalanımı. <clears throat> Kedi. Dur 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 dur, balık var mı? Daha balık var mı? Balık var mı? Arkadaşlar ben şu, şu an köyleri yerleştirdim. Kedi var.
Hadi. Bebekli kedi. Arkadaşlar en iyi arkadaşımız. Hadi. Balıklar. Gelin bana. Diye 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 diye. Hı hı. Ben şuna. Çok güzel, çok güzel bir kedisin, çok güzel. Sen, sen bu balığı yemiyor musun? Durun. Bir şey yapacağım. Bunu bir bağlasam. Hı. Yes. Ta takip et. Şimdi arkadaşlar bu beni takip edecek. Kabuğuna çekelim çekelim duruyor. Arkadaşlar şimdi, şimdi hatırlıyor musunuz beni? yedi altı sekiz dokuz. Şimdi bir iki üç. Ben de İyi, fena. Bakın. Olmaz. Ne? Oha ama ya. Bu ne biçim bir köylüdür? Köylüler. Bakalım. İşte bu kadar. Demir seti böyle gideceğiz. Geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi ben bana Of kedicik, buraya bakar mısın lütfen? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu serinin devamı için on like atmanız gerekli. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.